Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün SolidWorks 2025 programında teknik görünüş verilmiş parçaları çizip bunları montajlayacağız. Videoya başlamadan 2-3 dakikanızı alacağım. Çok değil. Bu kanalı kurma amacımız kesinlikle Türkiye Devleti içerisindeki hani bu konulara ilgi duyan insanların daha fazla bilgiye sahip olmasıdır. İlgi duymasa bile mesela atıyorum mühendislik tasarımı dersini almış olsun, sınavlara gireceği için konuları öğrenmeye çalışanlar var. Onlara faydalı olmaktır amaç. Bunun haricinde herhangi bir hani olsa da olur, olmasa da olur, maddiyat vesaire herhangi bir şey yoktur. Kendimizi birisine kanıtlama gibi bir isteğimiz de yoktur. Bugün ufak bir konuşma geçti bununla ilgili, onun için söylüyorum. Sadece burada insanlara bir şeyi öğretmeye amaçlıyoruz. Ve ikinci konu olarak kanalın içerisinde sadece SolidWorks videoları atılmayacaktır. Yakın zamanda AutoCAD videosu da atacağım. Orta vadede CATIA videoları da gelecek. Hatta CATIA'yı biraz ileri düzeyde kullanacağız. CATIA'nın içerisinde analiz yapacağız. Katı model oluşturacağız. CATIA'da katı model oluşturmak Solid kadar kolay değildir. Bildiğiniz gibi. Uzun vadede ise analiz programlarının videoları gelecek. Mesela ben size Udemy kursu işte 500-600 lira olan şu anki 500-600 TL olan kursları burada daha detaylı ve ayrıntılı olarak tek tek anlatacağım. Şu an benim de bilmediğim şeyler olduğu için ve bunları öğrenme aşamasında olduğum için videolarını atmıyorum. Öncelikle kendim iyi bilmem gerekiyor ki videolarını atabileyim. Ben kendim iyi öğrendikten sonra buraya da atacağım. Tek amacınız burada bir şeyler öğrenmek olsun diyor ve çizime başlıyorum. Öncelikle dosya yeni parça diyelim. Yukarıdan aşağı ineceğim şöyle şu şekil. <clears throat> Şu parçayı çizeceğiz. Bu parçayı üst düzlemden çizeceğim. Sap kısmından başlayacağım. Şuradan yani. Fi 30'luk çapı 30 mm olan bir daire çiziyorum. Akıllı ölçülendirme deyip bunun ölçüsünü bu şekilde gösteriyorum ki tam tanımlı olması lazım. Buradan kör deyip uzunluğumuz ne kadar? 102 milimetrelik bir Uzunluk veriyorum ve tamam diyorum. Sonrasında şuraya dik bak diyorum. Çizim diyorum. Bu yukarıdaki dairenin genişliği 45 milimetreymiş. 45 milimetrelik bir daire çiziyorum. Bunun kalınlığı 15 milimetreymiş. 15 mi? Evet, 15. Buradan unsurları ekstrüzyon ile katı oluşturma deyip 15 milimetrelik bir ölçü verip kör deyip çizimi tamamlıyorum. Henüz çizimimiz bitmedi. Neden bitmedi? Şuraya bir delik açacağız. Ön düzleme çizim diyorum. Buradan çizgimi alıp tam ortadan yukarıya doğru 15 milimetrelik bir çizgi çiziyorum. Sonrasında bu çizgiyi yardımcı geometri diyorum. Şu aradaki ölçüyü söylüyorum. Daireyi alıp bu deliğin çapı şu içine girecek olan pin çapıdır. Yani fi 6. Sonrasında ekstrüzyon ile kes diyorum. Bunu kör yapacağım. Yön 2'yi de açacağım. 25 mm yön 1'e diyeceğim. 25 mm yön 2'ye diyeceğim ve tamam diyeceğim. Bu parçamızın çizimi bu kadardı. Dosya, farklı kaydet, X1 diyelim. Hatta şunların ikisini buradan silelim. Sonrasında bunu <laughs> kapatalım. Şimdi geldik şu parçaya. Zaten bu resmin en karışık parçası bu. Dosya yeni parça diyelim. Bu parçayı ön düzlemden çizeceğim. Öncelikle şuradaki daireyi çizeceğim. R36 demiş. Biz 72'lik bir daire çizeceğiz. Çünkü o R yarı çap demek. Bu çap demek. Fi çap demek. İçerisine 36'lık bir tane daha daire çizeceğim. Ve akıllı ölçülendirme deyip ölçüsünü buraya yapıştıracağım. Şuradan bahsediyorum. Şimdi burayı tam ortadan keseceğim. Şu şekilde. Objeleri bula deyip bunları trimleyeceğim. Sonrasında çizgi komutunu seçeceğim. Şuradan şu şekilde 2 adet çizgi uzatacağım. Şu an bakın burayı çizmiş oldum, şu daireyi. Şimdi şu arayı çiziyorum. Hesaplaması şu şekilde. Şu merkezden şunun dışına kadar ki, bakın şu sekizgenin dışına kadarki mesafe 109. 109'dan önce 36 çıkartacaksınız.
Şu telefonu bir kapatayım. En son ne dedik? Evet, 109'dan 36 çıkartacaksınız. 73. Şu dairenin şuradan itibaren 73 kalıyor buraya. Burada 45 var. 73'ten 45 çıkartacaksınız. <clears throat> 28 kalıyor. Şu aradaki uzunluk 28 mm. Buranın ölçüsünü biz veriyoruz. Herhangi bir ölçü vermemiş burada da gördüğünüz üzere. Hemen geliyorum Solid'e. Objeleri bula deyip şu ikisini siliyorum. Akıllı ölçülendirmeden şu kısma 28. Bu kısma da 28 diyorum. Ve bu arayı kapatıp objeleri buda deyip şu kısmı siliyorum ve şu çizimi oluşturuyorum. Unsurlardan ekstrüzyon ile katı oluşturma. Buranın genişliği 36'ymış. Şuradan 36'yı veriyorum. Bunu orta düzlem yapacağım. Tamam. Şu katıyı oluşturduktan sonra bütün resim bu katının üzerinden gidecek artık. Şuraya bir çizim dedim. Ya buna dik dedim. Çizim dedim. Buradan çokgen komutunu seçiyorum. 8 8 yazıyorum buraya. Ben daha önce bir defa bu resmi çizdiğim için şu an 8 yazılı. Şu çizginin hizasına gelecek şekilde sekizgenimi çizip tamam diyorum. Akıllı ölçülendirmeden şu dairenin çapını 36 giriyorum. Sonrasında bakın. Şu çizgiyi tutup elinizi CTRL'ye basılı tutup diğer şuradaki çizgiyi seçiyorum ve paralellik veriyorum. Şu an görmüş olduğunuz gibi buradaki sekizgen tam tanımlı oldu. Unsurlardan ekstrüzyon ile katı oluşturma, 45 milimetrelik bir ekstrüzyon veriyorum ama orada bir yanlışlık oldu. Bunu orta düzlem değil kör yapacağım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi şu kısmı da çizmiş olduk. Şuranın içerisine buna dik diyorum. Çizim, daire, fi 30'luk bir daire. Unsurlardan ekstrüzyon ile katı oluşturma, 15 milimetrelik bir ölçü verip bu kısmı da oluşturmuş oluyorum. Resmi kapatmışız. Nerede o? Burada. Şuralarda radyuslar var. Bu radyusların da ölçüsü yok. Biz bunu rastgele atacağız. Şu kısma tıklıyorum bu şekilde. Bu şekilde olmayacak. 0 nokta yok, 0 nokta değil. 7 diyelim. Bu şekilde daha uygun.
Şöyle köşeleri seçeceğim ve tamam diyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi bakın şurada da var aynısı. Çizilmiş oldu. Bu kısım tamamlandığına göre artık şu parçanın bu tarafına bakacağız. <clears throat> Şimdi bu parçanın bu tarafına bakmak için öncelikle şunu yapıyoruz. Şu 147'lik ölçü görüyorsunuz değil mi? Buradan üst düzlemi seçip çizim diyorum. Şu kısımdan, şuradan tam ortadan buraya doğru 147'lik bir çizgi çekip bunu yardımcı geometri yapıyorum. Buranın tam ucundan öncelikle 60'lık bir daire çiziyorum. Sonra 30'luk bir daire çiziyorum. Unsurlardan ekstrüzyon ile katı oluşturma. Bu orta düzlem olacak. Şuraya oluşturuyorum. 22, 22 daha 44, 36 daha 80. 80'lik bir, doğru oldu mu? Oldu. Daire oluşturuyorum. Şimdi buraya yine geleceğim. Bu çizimi düzenle diyeceğim. Ama gerçi bunu bu şekilde yapmayalım. Şu ekstrüzyonu silelim. Çizim kısmına tekrar geri gidelim. Şu kısmı ayarlayacağım. Bu kısmı şu şekilde buraya birleştireceğim. Bu tabi yatay olmadı. Şimdi oldu. Aynı şekilde burayı da böyle. Objeleri budayla bunları trimleyeceğim. Sonra şu kısmı kapatacağım. Buraya ayrı bir katı ölçüsü vereceğim çünkü. Şimdi buranın uzunluğunu şu dairelerden değil şuradan ölçeceğiz. Şuradan şöyle aşağı tarafı 36, yukarıya doğru 72. Orta düzlemden 72 yazacağım ve şu aradaki kısmı çizmiş olacağım. Şimdi yine çizime gelip ekstrüzyon ile katı oluşturma diyeceğim. Bu kısmı seçeceğim bu sefer. Bu kısım 80 mm olacak.
Tabii de işimiz henüz bitmedi. Ama iskelet kısmını çizmiş olduk. Şimdi yine üst düzleme çizim diyeceğim. Bu sefer yine daire komutu. Şu kısımdan şöyle şuraya bir daire çizeceğim. Ekstrüzyon ile kes diyeceğim. Yine orta düzlem 36 diyeceğim. Neden 36 dediğimi hemen göstereyim. Şu arayı kesiyorum şu an. Ölçüsü 36. Tamam dedim. O arayı kestim. Sonra şuraya buna dik diyeceğim. Çizim deyip çizgi komutunu alacağım. Buradan buraya şu şekilde bir dikdörtgen çizeceğim. Sonrasında unsurlardan ekstrüzyon ile kes. Yüzeye kadar deyip şu yüzü seçip tamam diyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi çizimi yapmış olduk. Henüz işimiz bitmedi tabii ki. Birkaç işimiz daha var. Bu parçanın hani şuradaki gördüğünüz teknik resme bakarak ölçüleri tam değil ama göze güzel görünmesi için internetten de araştırdım biraz. Şu kısımlarının radyuslu olması gerekiyor. Bu bir bağlantı elemanı sonuçta. Şu kısımlara radyus atıyorum. Şu kısma da radyus atacağım. Ama büyük bir radyus olmayacak. Gerçi bunu 5 yapalım ya. 5 daha iyi. Evet, böyle daha iyi. Görmüş olduğunuz gibi bu parçayı da çizmiş olduk. Eksiğimiz var mı diye bakıyorum. Delikler açıldı. Hepsi tamam. Eksiğimiz yok. Bunu da x2 olarak kaydedelim. Sonrasında burayı kapatalım. Dosya yeni parça diyelim. Şimdi şunu çizeceğim. Bunu hangi düzlemden çizsek? Bunu üst düzlemden çizelim. Öncelikle şu iki daireyi oluşturuyorum. 60'a 30.
Buranın genişliği 33. Şu şekilde bir şey yapacağız. Şuradan şu şekilde bir çizgi çekeceğim. Bunu yardımcı geometri diyeceğim. Şöyle yukarıya, yukarıya değil aslında, şu şekilde yapalım. Bunu 16.5 olarak şu şekilde açacağım. Objeleri aynala deyip bunu alıp bu kısmı aynalayacağım. Sonrasında objeleri bula deyip şu kısımlarını trimleyeceğim. Tamam diyeceğim. Şimdi buranın uzunluğunu bulacağız. Görmüş olduğunuz gibi altında 120 yazıyor. 120'den 45 çıkaracağız. <clears throat> 45'ten sonra şu kısımdan, bakın şu kısımdan 60 çıkaracağım. Bir dakika. 60 değil pardon. 30 çıkaracağım. Aklım bir an farklı bir yere gitti de. 120 eksi 45 75 yapar. 30 çıkarsak 45 yapar. Onun için şu kısmın uzunluğunu 45 yapıyorum. Tabii ki bu dairelerimizin ölçüleri değişmemesi için buraya 60, burada 30 olacak. Sonrasında bakıyorum bir daha. Katı modelini oluşturalım. Şurayı kapatalım. Ekstrüzyon ile katı oluşturma diyelim. Şuraya tıklayalım. Bu kısmı. Bir dakika, ölçüsü kaçmış? 36. Orta düzlem 36 dedim. Tamam. Sonra yine bunun çizimine geldim. Ekstrüzyon ile katı oluşturma. Bu ikisini seçtim. Orta düzlemden 33 dedim. Görmüş olduğunuz gibi şu daire kısmıyla burasını çizmiş oldum. Şimdi yine sekizgeni çizeceğiz. Şuraya buna dik dedim. Çizim. Sekizgen. Yine şöyle açtım buraya. Akıllı ölçülendirme diyelim. Şu şekilde bir 33'lük sekizgen verelim. Şöyle şu kısımları paralel yapalım. Tamam. Görmüş olduğunuz gibi sekizgenimiz tanımlı oldu. Uzunluğumuz ise sekizgenin 45.
Tabii ki de kör. Tamam. Sonra yine buraya çizim diyoruz. Daire komutu 30. 30 değil mi? Evet, 30. Ekstrüzyon ile katı oluşturma deyip 15 milimetrelik bir ölçü veriyorum ve tamam diyorum. Şimdi yine radyus atacağız. Öncelikle şu dış kısımları bir halledelim. Şuraya 20'lik bir radyus atacağım. Sonrasında şu kısımlara 7'lik atacağım. Kontrol edelim. Bir eksiğimiz yok. Görmüş olduğunuz gibi bu parçamızı da çizmiş olduk. Bir daha bakalım hatta. Bir eksiğimiz yok. Şimdi şu parçaya gelelim. Kapat deyip dosya yeni parça. Bunu yine üst düzlemden çizeceğim. Daire komutundan 45'lik bir daire önce çizeceğim. Sonra içine bir 30'luk daire çizeceğim. Ekstrüzyon ile kat oluşturma diyeceğim. Yüksekliği 15 milimetreymiş. <clears throat> Orta düzlemden tamam dedim. Şimdi delik deleceğiz buraya yine. Aynı şekilde tam ortaya. Tabi tam orta bilgisi verilmemiş. Ama tam ortaya çizelim ya. Sağ düzleme geçip çizim deyip şöyle ortadan bir yardımcı çizgi çekelim. Aynı şekilde buradan da yardımcı çizgi. Tam ortadan fi 6'lık bir daire. Unsurlar ekstrüzyon ile kes. Bunu kör yapıyoruz. Yön 2'yi açıp ikisine de 25 milimetrelik ölçü veriyoruz. Bu parçamız da çizilmiş oldu.
Gelelim pime. Dosya yeni parça diyelim. Üst düzlemden değil, yine, evet üst düzlemden çizeceğiz yine bunu. Fi 6 uzunluğu da 60. 6. Ekstrüzyon ile katı oluşturma 60. Pin kısmını da çizmiş olduk. Şimdi geçelim montajına. Dosya yeni parça değil tabii ki de. Buradan kapatalım bunu. Bunu da kapatalım. Yeni montaj diyelim. Burada sabit olacak olan parça ikinci parça olacaktır. Bileşen ekleden montajını yaptıkça getirelim. Montaj ilişkisi eş merkezi deyip şu iki silindir birbirine eş merkezi yapsak tamam. Çakışık desek bunun alt kısmıyla bunun üst kısmını çakıştırsak tamam. Şu an bu kısım böyle <clears throat> dönecektir. Sonrasında bileşen ekle. Şu kısmı, şu parçayı alıyorum. Yine aynı şekil montaj ilişkisi eş merkezi deyip şu kısmı seçip şu kısmı eş merkezi hale getiriyorum. Böyle yukarı kaldırıp çakışık deyip şu kısım ile bu kısmı çakıştırıyorum. Yine bileşen ekle. Şu parçayı alıyorum. Montaj ilişkisi deyip eş merkezli olarak bu parçaya eş merkezli hale getiriyorum. Ama bitmedi. Sonrasında şu parçayı şu deliğinden bu delikle beraber eş merkezli hale getiriyorum. Yine bileşen ekleden en son olarak pin parçasını getiriyorum. Yine eş merkezli. Şu şekilde. Tamam. Bakın görmüş olduğunuz gibi eş merkezli hale geldi. Bir şey deneyeceğim.
Evet. Şimdi oldu. Görmüş olduğunuz gibi montaj işlemimiz bu kadardı. Hani çizimleri açısından bakarsak şu iki parçanın çizimi biraz dikkat ve bilgi gerektiren çizimlerdi. Bu parçanın, yani bu montajın üzerine bir de bir statik analiz yapacağız. Belki şu parça için bir, pardon o parça diyorum. Şu parça için bir tasarım etüdü de yapabiliriz. Her neyse, bu sonraki videonun konusu olacak. Hatta biraz daha işi uzatalım. <clears throat> Bu parçaları böyle tek tek alıp bunlara malzeme atayalım. Ne atayalım buna? 1060 alüminyum atsak olmaz ya. Bir 1030 bakır atalım ya. Rengi böyle birazcık farklı olsun ha. Kaydedelim. Montajda hemen resmi değişti gördüğünüz, rengi değişti gördüğünüz gibi. Aynı şekil bunu da bu şekil malzeme atayalım. Bunu da 1030 bakır atayalım. Statik analizi yaparken tabii ki de bu malzemeleri değiştireceğiz. Parçayı açalım yine. Bunu da 1030 yapalım. Evet, parçamızı 1030 bakır ile malzemesini tanımlamış olduk. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım işinize yarayacaktır. Hem montaj hem parça çizimi açısından bence güzel bir videoydu. Video başında söylediğim şeylere inşallah dikkat edersiniz diyerek videoyu sonlandırıyorum. Herkese iyi günler.